Herkese merhaba. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere konu başlığında da görmüş olduğunuz üzere hisse seçiminde faydalanabileceğiniz bir sistemi aktaracağım. Doğru hisseyi nasıl seçeceğiz? Bu en çok karşılaşılan sorulardan belki de ilk üçtedir. Yani e, en önemli sorulardan bir tanesi. Çünkü e, sürekli bana da soruluyor ve tabii ki bunu çok doğal karşılıyorum. Borsa portföyü oluşturulmak isteniyor ama bunu sağdan soldan bilgilerle yapmak yerine en sağlıklı, en bir de kişinin yatırım mantalitesine uygun şirketlere yatırım yapabilmesi için nasıl böyle bir kaynak edinebilir? Bunu nasıl seçebilir? Tabii ki insanlar bunu merak ediyor. Bu da dediğim gibi yani çok doğal bir tepki. Dolayısıyla da doğru hisseyi seçebilmek için e, finansal radar kullanmak zorundayız. Bu zorundayız diyorum ama hani sağlıklı bir şekilde bu seçimi yapabilmeniz için bunu söylüyorum. Yoksa tabii ki kendiniz farklı bir yöntem bulduysanız yine o yöntemle de yapabilirsiniz. Ama bir uyarımı daha yapmam lazım. Finansal radar sistemlerini kullanmadan önce sizin her şeyden önce e, finansal okur yazarlığınızı geliştirmiş olarak bu işe başlamanız gerekiyor. Yani bu altı ay mı sürer, bir sene mi sürer? Bu tamamen size kalmış bir şey. Çünkü buradaki kriterleri girerken bilinçli bir şekilde bu kriterleri girmeniz lazım. Peki neden finansal radar kullanılmak zorunda? Çünkü siz belli kriterlerle beş yüzün üzerindeki Borsa İstanbul hissesini belli bir havuzdan daraltarak istediğiniz e, noktaya filtreleyeceksiniz. Yani şöyle söyleyeyim, beş yüz küsür e, hisse var ama siz her birini teker teker analiz yapmaya kalksanız buna ne zamanınız yeter ne de e, buna hani aklınız dayanabilir. Çünkü gerçekten zorlayıcı bir süreç. Teker teker hepsini bakmanız lazım, incelemeniz lazım. Yani gereksiz de zaman kaybı. İşte finansal radar, ben şu anda elime Stockkeys geçtiği için hani e, bunun üzerinden yapacağım ama bunun gibi bir sürü şirketin sunmuş olduğu finansal radarlar var. Çoğu tabii ki ücretli oluyor. Ücretsiz varsa da e, çok kısıtlı e, kriter girmenize izin veriyor. O yüzden çok sağlıklı bir listeleme e, elde edemiyorsunuz. O yüzden ne yazık ki ücretli e, bir paket satın almanız gerekiyor bunun için. Ama sonuçta portföyünüze e, şirket seçerken, şirketler seçerken bu finansal radarlar size çok büyük katkı sağlayacaklar. Mesela örnek vereyim. E, basitinden başlayayım. Mesela sanayi şirketleri likidite analizi.
Cari oran ve likit oranına göre hesapla. Sadece bu çok basit bir sisteme göre. Buradan sanayi endeksini baz almış. Komple bir sene e, tamamlandığı için iki bin yirmi üçün on ikisini siz buradan kendiniz istediğiniz gibi değiştirme imkanına sahipsiniz. Buradan bakıyorsunuz mesela cari oranı yüksek olan şirketler. Burada size karşınıza getiriyor. Dilerseniz bunu Excel'e at dediğiniz zaman Excel'e atıp Excel'de çok daha e, kendinize göre yeni filtrelemeler getirebilirsiniz. Mesela şeye bakabiliriz. E, ben buraya hazır, e, hazır etmiştim. Karlı ve temettüsü yüksek şirketler. Ne yapıyorum? Benim için karlı ve temettüsü yüksek şirketi bulmak için bu bütün Borsa İstanbul hisseleri arasında aktif büyümesine önem veriyorum. Sisteme aktif büyümeye gir-, giriyorum. Ondan sonra diyorum ki benim için esas faaliyetinden bu şirket ne kadar kar ediyor ve bu karı ne kadar büyütüyor yıllık. Ben bunu görmek istiyorum diyorum. Esas faaliyet karını ekliyorum buraya. Eklemeleri de burada yeni oluştur dediğim zaman eklemiştim. Hani çok e, bu detaylara girmiyorum çünkü ben burada bir programı tanıtmıyorum. Sadece genel olarak hepsi aynı mantıkla çalışıyor bu finansal radar hizmeti sunan sistemler. O, o mantığı size oturtmaya çalışıyorum. FAVÖK büyümesi benim için önemli diyorum. Ne yapıyorum? FAVÖK büyümesini ekliyorum. E tabii ki net kar büyümesi de önemli. Çünkü karlılık üzerinde duruyorum. Yani bana karlılıkla ilgili bütün verileri vermeli. Temettü ile ilgili de istediğim temettü verimi oranını vermeli. Çünkü ben havuzdan bu kriterlere uyan şirketleri çekmek istiyorum. Net kar büyümesini aldım. Satışlarda büyümesi tabii ki önemli. Evet, her zaman söylüyorum bilançolara bakarken özet bilançolarda özellikle şirketlerin bu çeyreklik bilançoları geldiğinde ne diyorum size hep? Öz sermaye büyümesi var mı yok mu? Çünkü bu en önemli kriterlerden bir tanesi. Şirket öz sermaye büyümesini arttırıyor olmasını bekleriz. R O I C. R O I C e, şirketin yatırmış olduğu sermayenin getirisi. Yani geri dönüşü nasıl olmuş? Yani örnek veriyorum yüz lira yatırdıysa bunun ne kadarını geri alabilmiş? Yani yüz koydu altmış aldıysa mesela bu güzel bir orandır. O zaman şirketin R O I C e, iyi bir seviyede diyebiliriz. E, temettü verimi. Hani şirketlerin temettü verimleri de önemlidir. Ama tabii ki tek başına değil. Yani sadece temettü verimi yüksek bir şirket demek değildir ki çok iyi bir temettü şirketi, çok e, yatırılmaya uygun bir şirket anlamına gelmiyor. Ve ayrıca ekstradan firma değeri FAVÖK de ekledim ama onu eşit ağırlıkla dağıttığım e, noktada ona sıfır olarak verdim. Sadece benim için hani ağırlıklı olarak e, bu kriterlere baksın diye. Ve mesela hesapla dediğim zaman Şimdi bakın hop bana verdi. Listeyi verdi. Kaç şirkete düştüm? beş yüz küsür şirket var borsamızda. Bu kriterlere göre iki yüz yirmi üç şirket verdi bana. Ve sadece ilk yirmi beşi görüyoruz. Ben dilersem buradan ikinci, üçüncü sayfalarda geçiş yapabilirim. Şimdi burada kendi puantaj sistemine göre mesela ilk sıraya Türk Traktörü koymuş. Bu kriterlere göre bir puanlama yapmış sistem ve kendisine göre Türk Traktörü ilk sıraya koymuş. Şimdi burada mesela siz bu listelemeyi yaptığınız zaman hemen aa tamam bak Türk Traktörü koymuş, gideyim onu alayım, ona yatırım yapayım diye bir yorum getirmeyin sakın. Bu sadece analizin, e, size sunmuş olduğu kendi puan sistemine göre bir, e, puanlama. Sizin yapmanız gereken şey, demin de söyledim ya, finansal okur yazarlığınızı bu noktaya kadar geliştirmiş olarak, e, borsaya yatırım öncesinde kendinizi hazır hale getirmelisiniz ki mesela işte ben R O I C koydum. Neden R O I C kondu? Ya da öz sermaye büyümesini neden seçmeliyim? Hani sizin bunları bilmeniz lazım. Mesela fiyat kazanç oranlarını seçebilirim. P D bölü D D dediğimiz piyasa değeri, defter değeri. Şimdi bunun mantığını bilmeniz lazım. Mesela, e, bunu bilmezseniz, hadi diyelim ki P D D D'yi koydunuz ama bunun kaç olması gerekiyor? E, işte on, onun altına mı, e, onun altındaki değerdeki şirketler mi, e, iyi, yoksa, e, işte P D bölü D D'si çok yükseklerde olan mı iyi? Mesela F K, e, kabaca hep ne konuşulur fiyat kazanç oranı için? E, yatırdığınız parayı o şirkete, o hisseye kaç yılda amorti edersiniz? Mesela F K'sı dört ise dersiniz ki bu karlılığını sürdürdüğü müddetçe, e, bu şeyi koruduğu müddetçe dört yılda ben yatırdığımı geri alırım. Şimdi mesela F K'nın, e, bu anlamda düşük olup olmamasını eğer siz bilmezseniz gidersiniz bu ayarlamalarda F K'yı, e, kalkıp çok yüksek belirleyebilirsiniz. F K elli yaparsınız bilinçsizce. E şimdi F K'yı elli ve üzeri olarak ayarlarsanız sistemde bilmediğiniz için böylece ne olur? F K'sı elli ve üzerindeki bütün şirketleri size analiz eder. Ama sağlıklı bir analiz olmayacak. Çünkü, e, bilinçli bir şekilde kriterlerinizi oluşturmadığınız zaman tabii ki sistem siz ne girersiniz onu sunuyor. Dolayısıyla da siz ne istediğinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor.
Doğru verilerle, doğru kıstaslarla, doğru sıralamalar yapılması için o filtreden, o süzgeçten bana istediğimi verebilmesi için benim düzgün kriterler girmem gerekiyor. İşte finansal radar size bu koca havuzdan sizin beklentilerinize, sizin e, yatırım mantığınıza uygun şirketleri bir araya getiriyor ve siz bunun içerisinden mesela bakıyorsunuz, örnek veriyorum. Sakın buradan e, şey sonucu çıkarmayın. Herhangi bir al sat tut tavsiyesi yoktur. Yatırım tavsiyesi değildir. Sadece size finansal radar kullanmanın faydasını anlatıyorum ve doğru hisse seçimin faydasını göstermeye çalışıyorum. Örnek veriyorum. Mesela Türk Traktör geldi karşınıza, baktınız, beğendiniz, hoşunuza gitti. Buradaki girmiş olduğunuz verilere göre kafanıza yattı. Onu bir nota, not alırsınız bir kenara. Buradan bir başka e, Astor'a bakarsınız, Alves'e bakarsınız. Yani koca bir liste var buradan. Beğendiklerinizi buradan siz tabii ki bakın net kar büyümesi mesela en yüksek bana getir dediniz. İlk ondaki şirketler benim için önemlidir dediniz. İlk ondaki şirketlere odaklanırsınız. Veya dersiniz ki temettü verimi benim için önemli. Temettü verimi üç ve üzeri olan şirketlere ben odaklanacağım. Ne yaparsınız? Aşağı doğru bakarsınız. Bakın buradan itibaren hemen daralttınız. Gördünüz mü? O iki yüz yirmi üç şirketten bu kadara düşürdünüz. Sırf ne yaparak? Kendiniz belirlemiş olduğunuz temettü verimini ben yüzde üç ve üzeri sağlamış olan şirketlere odaklanacağım. Hop hemen size getirdi. on on beş tane şirket var burada. Sadece bununla da kalmıyor tabii ki. Siz buradan artan, azalan kendi kriterlerinize göre belirleme şansına sahipsiniz. Mesela ben BIST sanayi olarak seçtim. E siz bunu kalkıp da BIST yüz için yapabilirsiniz. Sadece bana BIST yüzde bu karlılığı ve temettü e, verimi yüksek şirketleri getir diye komut verebilirsiniz. O zaman size onları getirir. Mesela o zaman bakın doksan dokuz şirkete düştü. Yani e, sadece BIST yüz içerisindeki bu kriterler e, benim için geçerli olsun dediniz. E mesela BIST otuzda bunu sağlamak istiyorsunuz. BIST otuza göre bunu yapsın istiyorsunuz. Hesapla dediniz. Bu kriterlerde BIST otuzun içerisinde yer alan şirketlerin hepsini size getirdi. Gördünüz mü? Siz bunların içerisinden kendiniz belirleyebilirsiniz. Yani sonuçta siz de kendi e, analizlerinizi, kendi e, Planlarınıza göre, hedeflerinize göre kriterlerinizi burada belirleyerek de bakabilirsiniz. Finansal radarı bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben işte bir sanayi üzerinde durmuştum. Dediğim gibi yani metal ana sanayi üzerine yapabilirsiniz. Bakın burada bir sürü liste var. Ee, BIST yüz olarak bakabiliriz. BIST otuz, yani BIST tüm diyebiliyorsunuz. Yani birçok e, endekse göre siz bu kriterleri girerek listeleme yapıp buradan kendinize göre filtrelemeler yapabilirsiniz. Dolayısıyla da bunlar size doğru hisse seçiminde ilk aşama. Yani sadece bununla yetinmeyeceğiz ama bize o koca e, okyanus diye tabir edebileceğim Borsa İstanbul'daki beş yüzün üzerindeki hisse içerisinde sağlıklı bir şekilde girmiş olduğumuz kriterlere göre e, biz buradan, bu havuzdan kendi süzgecimize göre çekip alacağız ve oradan beğendiğimiz hisseleri e, bir kenara yazıp onlardan bir portföy oluşturacağız. Dediğim gibi bu sadece sizin beklentilerinize ve yatırım e, anlayışınıza göre şekillenecek. Ben sadece burada belli kriterlere girdim ama sonuçta e, sayısız e, veri var burada. Siz sadece mesela fiyat kazanç oranlarını girebilirsiniz. İşte demin de söyledim, hani piyasa değeri, defter değeri, bunlara bakabilirsiniz. Yani e, sayıca çoğaltmak sizin elinizde ama genel itibariyle e, sıfırdan bir portföy oluşturacaksanız özellikle de böyle bir finansal radar kullanmanız doğru hisse seçimi için öncelikli adımların başında geliyor. Ama öncesinde tabii ki bu kriterleri değerlendirebilecek, bu kriterleri oluşturabilecek ve bunları kendinize göre yorumlayabilecek finansal e, okur yazarlığınızı tamamlamış, geliştirmiş olmanız gerekiyor. Aksi halde böyle bir e, finansal radar kullansanız bile doğru e, değerlendirmeyi yapama, yapamama imkanınız olacak ve tabii ki bu da yanlış portföy oluşturma, yanlış hisseleri tespit etmeye doğru gidecektir ve bu da size yatırımda kayıplara neden olabilecektir. Ee, aman dikkat diyorum. Dediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi videosu değildir. Sadece size portföyünüzü oluştururken kullanmanızı özellikle de tavsiye edeceğim bir finansal radar sistemine sahip olmanız. Birçok şirketin finansal radar sistemi var. Onlardan birine bir şekilde edinmeye bakın. Ücretli ise de ücreti hangisi sizin için uygunsa bir tanesini e, alırsınız ama en azından e, kendi portföyünüzü oluştururken bu verileri sağlıklı bir şekilde girersiniz ve e, kendi portföyünüzde sağlıklı bir şekilde iskeletini oluşturmuş olursunuz. Bir sonraki videoda da bunların haricinde bakmamız gerekenleri de yine e, aktarıyor olacağım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.